İbrahim suresinde Cenab-ı Hak diyor ki وَقَالَ الشَّيْطَانُ, şeytan diyecek ki لَمَّا قُضِيَ الْاَمْرُ, ne zaman ki Allah'ın emri artık tamamlandı. Artık insanlar mahşerin sıkıntısından ayrıldılar. Bir takımları ayaklarına kadar, bir takımları göbeklerine kadar, bir takımları gırtlaklarına kadar terden boğulduğu o anlar geçti. Annenin evladından kaçtığı, cehennemin adeta kulakları sağır eden o sesler duyulduktan sonra ameller tartılmış, sağ elinden alanlar sevinmiş, sol elinden alanlar ve sırtlarından verilenler şimdi cehenneme doğru giderken hepsi birbirini suçlayacaklar ve kıymetli kardeşlerim sonunda hepsi diyecekler ki bizim buraya gelmemize sebep olan şeytan aleyhilanedir. İşte Allah şeytanın konuşmasını şöyle anlatıyor. وَقَالَ الشَّيْطَانُ لَمَّا قُضِيَ الْاَمْرُ. Şeytan o gün ateşten bir kürsüye çıkarılacak ve şimdi kendisini dinleyen cehennem halkına hitaben diyecek ki اِنَّ اللّٰهَ وَعَدَكُمْ وَعَدَ الْحَقِّ. Şüphesiz ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Hazreti Allah sizlere vaatte bulunmuştu ve onun vaadi de haktı. Ve devamında وَوَعَدْتُكُمْ, ben de size bir şeyler vaat etmiştim. Allah'ın vaadi neydi? Allah'ın vaadi cennetin olması, cehennemin olması, sıratın, mizanın, ölümün, kabirin olması. Bunları yaşadıkları için diyecekler ki evet Allah'ın vaadi oldu. Ve şeytan da diyor zaten Allah'ın vaadi vardı ve o vaatler yerine geldi. Ben de size bir şeyler vaat etmiştim ama diyecek ki فَخْلَفْتُكُمْ, ben sözümden dönüyorum. Düşünsenize, herkes ona suç atıyor. Herkes şeytanı hedef tahtasına koymuş ve insanlar onun bir takım vaatleriyle aldanmış. O insanlara demişti ki kulaklarına eğilerek cennet diye bir şey yok. Cehennem diye bir şey yok. Bu anlatılan kabir hikayelerine inanmayın. Her zaman duyduğumuz sözler. Ve şeytan şimdi diyor ki onlara Allah'ın vaadi vardı ve Allah vaadini yerine getirdi. Vaadi haktır. Ben ise vaat etmiştim ama ben sözümden dönüyorum. Kime gidebiliriz? Hangi merciye gidebiliriz? Kimi kime şikayet edeceğiz? Ve şeytan aleyhilanenin sözleri devam edecek. Cenab-ı Hak diyor ki devamında وَمَا كَانَ لِي عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ اِلَّا اَنْ دَعَوْتُكُمْ فَاسْتَجَبْتُمْ لِي. Şimdi insanlar diyecekler ki senin yüzünden biz cehenneme girdik. Sen bizi buraya sürükledin. Adeta şeytan onların bu gibi suallerine karşı, itirazlarına karşı diyecek ki siz dünyadayken beni görmediniz.
وَمَا كَانَ لِيَ عَلَيْكُمْ مِنْ sultan. Ben sizi zorla günaha götürmedim. İçkiye, zinaya, faize elinizden tutarak sizi sürükleye sürükleye ben götürmedim. İlla en da'avtukum, sadece ben sizin kulağınıza fısıldadım. Kalbinize biraz fısıldamalar ektim. Festecebtum li. O halde de siz de hemen benim peşimden bu davetime icabet ettiniz. O halde وَلَا تَلُومُنِي وَلُومُ أَنْفُسَكُمْ. Sakın bugün beni lanetlemeyin. Bugün kendi nefsinizi lanetleyin. Bugün suçlu olarak beni değil, kendinizi suçlu olarak görmeye başlayın diyecek.